Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yine yepyeni bir videoyla karşınızdayız. Videomuza geçmeden önce lütfen emeğe saygı olarak videomuzu beğenip kanalımıza abone olmayı unutmayın. Yalı Çapkını dizi setinden gelen en son haberleri anında sizlerle paylaşıyoruz. Gözünüz kulağınız kanalımızda olsun.
İşte bu.
Suna mı? Suna mı? İtiraz ediyorum. Benim adım Yusuf.
Esma. Bugün ne ne? İşte bu.